Geldim. Baktım Tuğçe yatıyor tek başına, makyajını yapmış. Yanında kimse yok. Muayenesini yaptım.
Evet, izledim. Tam doğumdan beş dakika önce makyaj.
Tam açık. Tam açık yani bebek doğacak aslında. Sonra hemen masaya aldık. Makyajını yaptı. İşte kendini işte düzeltti. Doğum fotoğrafçısını çağırdı. Doğurdu ama her doğum böyle olmuyor tabii yani. Bazı doğumlarda da ortalık inleyebiliyor. Bir hastam vardı yine. E, o da yapımcı Şevket diye bir arkadaşımın eşi Aslı. Son ana geldik artık, bağırıyor işte yapamayacağım, kınamayacağım falan. Yani zorlasa kendine bebek doğacak. Sonra dedi ki tamam ben dedi artık doğuramayacağım. Yani enerjim yok, ıkınamayacağım falan dedi. Orada Şevket ağlamaya başladı. Aşkım yapma.
Onun başka bir suni bir yöntemi yok mu?
Aslında kristaller yapıyoruz ama e, bastırıyoruz yukarıda. Onu çok yapmak istemiyor son aşamaya kadar.
Çocuk sever.
Evet. Sonra eşi ağlamaya başladı. İşte aşkım ne olur yıkın falan diyor. Sonra o aşkım tamam sen ağlama ben ıkınırım dedi. Yıkındı ve doğurttu falan. Yani böyle senaryolar aslında ben her zaman şey diyorum. Yani öksürmek, hapşırmakla, ıkınmakla bayanlar idrar kaçırıyor. Siz, sence kırk yaş üstü bayanlardan on hastadan kaçı kaçırıyordur veya on bayandan kaçı?
Bence yedisi.
Evet, beş ya da altısı idrar kaçırıyor aslında. Bunlardan kaçı söylüyor çevresine?
Anneannem.
<laughs>
<laughs> Oradan biliyorum. Yani güldürme evladım, güldürme yapıyor ya, oradan biliyorum çünkü hani.
Evet. Buradaki aslında temel sorun yani bu yaş grubu aslında bu yaşlılığın getirdiği normal bir durum olarak algılıyor ve bunun için hiçbir tedavi çözümüne gitmiyor aslında.
Tedavisi ne bunun?
Bunun tedavisi o bölgeye mesh dediğimiz vücutla aynı yapıya sahip bir yamayı on beş dakikalık bir operasyonla oraya koyuyoruz ve hastanın aslında hayat konforunu yüzde yüz arttırmış oluyoruz. Anneanneni söyle. <laughs>
Aa, şaşırdım buna. Yani aslına bakarsak kırk yaşından sonra herkesin başına gelebilecek bir şey. Peki gençlikte bunu önlemenin bir yolu var mı?
Gelebilecek bir durum. Gençlikte e, eğer sporumuzu yaparsak, e, pelvik taban kaslarımızı güçlendirirsek.
Bu estetik trendleri arasına artık bir de sizin e, uzmanlık alanınız da girmiş. Öyle diyeyim yani genital estetik denilen bir şey gerçekten şu an çok aktif olarak uygulanmaya başlamış.
Evet. Evet.
Nedir bu genital estetik?
Aslında genital estetik daha önceden de var olan bir şeydi ama halk arasında bu utanılan hastalıklar grubuna girdiği için tabii bu medyaya tamamen çıkamıyor. İnsanlar işte bir e, dudak dolgusu yaptırdığında, burun dolgusu yaptırdığında, yüzüyle ilgili bir operasyon yaptırdığında bunu hemen paylaşıyor. Hemen o an real time.
Onu bile gizliyor aslında.
Evet, yani aslında bu son beş yıldır böyle olmaya başladı. Sosyal medya ön plana çıkmaya başladığından beri. E, genital estetik de aslında var. İnsanların doğuştan yapısal veya daha sonra doğumlar sonrasında oluşan genital bölgede yapı bozuklukları, şekil bozuklukları, renk bozuklukları olabiliyor. Bu da hastayı gerçekten mutsuz ediyor. Yani e, partneri eğer bunu kendisine ifade etmişse